Her kabileden birer kişi seçtiler. Hepsinin kalbi gafletle kapkara. Hepsinin gönlü zulmetle marazlı. Yolun iki yanına dizildiler yan yana. Onların birliğinden kuvvet çıkmazdı. Çıkmadı da. Safer ayının 26. gecesiydi. Onlarca suikastçının içinden sıyrılıp geçiverdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yürüdü, yolların bağrına dikildi melekler. O durdu, mağaraların ağzına dizildi denizler. Bir örümcek, bir güvercin, bir yılan, bir deve ve binlerce yıldız. Bin bir hikmetle gittiler iki dost. Vardılar Yesrib'e 622 senesinde. Veda tepelerinden doğdu ay ve o yolun sonunda münevver oldu Medine. Tam 17 yıl sonra hak ile batılı tefrik eden bir güzel emirin emriyle takvim oluverdi bu hadise. Hicretin ehemmiyeti günlerin sadrına, gecelerin alnına işlendi böylece. Elbette her an, her mekan, doğan her gün, çöken her gece, ayın her evresi, vaktin her saniyesi, yıldızların seyri, eflakin yörüngesi. Bildiğimiz ve bilemediğimiz cümle zaman, âlemlerin Rabbine aitti. Lakin bu, İslam'ın takvimiydi. Kandillerimizi onunla yaktık. Orucumuzu onunla tuttuk. Bayramlarımızı onunla karşıladık. Onunla fethettik, onunla vakfettik, onunla haccettik. 1443 yıldır. Şimdi Hicret'in 1444. senesine erdik. Mübarek olsun. İFA Derneği.